Yorulduysanız isterseniz araba muhabbetini bir kenara çekelim, mola verelim.
Ne diyorsun sen Havuç ya? Bütün gün arabamızdan konuşsak yine yorulmayız.
Evet ya, bu araba ne güzel bir şeymiş oğlum ya. Binmediğin zamanda bile onun hakkında konuşarak çok güzel vakit geçiriyorsun.
Havuç, Havuç. Abicim, araban kapının önünde yok.
Yine mi aynı şaka ya?
Ya abicim, vallahi bu sefer yalan söylemiyorum. Araba yok.
Ne azimmiş be kardeşim sendeki de ya. Hala vazgeçmedi.
Ya arkadaşlar, bu sefer doğruyu söylüyorum. Araba gerçekten kapının önünde değil.
Ha, yalnız bu sefer Oscar'lık oyun çıkarıyor ha.
Havuç abicim, bu sefer araban kapının önünde değil. Sen çekmediysen kesin bir terslik var. Bu da son sözüm.
Bu sefer doğru söylüyor olmasın. Yok be oğlum ya, bizi yiyor.
Evet ya, gene bizi dışarı koşturacak ha bu yalancı çoban.
İyi de masalda yalancı çobanın son söylediği doğruydu. Evet, bizim gibi kimse inanmamıştı.
Ya iyi de oğlum, masalda kurtlar vardı, sürüyü yiyorlardı ya. Burada şimdi şehirde kurt ne gezer?
Ben bu sefer rezil olmak pahasına çıkıp bakacağım galiba.
Ya abicim hala oyalanıyorsunuz. Hadi araba yok diyorum size ya.
Tamam, bakalım ama inanmamış gibi çıkalım kanka. Tamam. Meto, bu sefer yemedik ha.
Hava almaya çıkıyoruz ya biz biraz.
Ha, burası biraz sıcak oldu da hava alacağım, o yüzden çıkıyorum yani.
Gitti araba.
Araba!
Tamam bak sağ salim geldim. Hadi sen de git artık.
Hayatta olmaz abicim. Seni hiçbir şekilde bırakmam yalnız başına. Yani burada başına bir şey gelmeyeceği ne malum? Ben eşeğimi sağlam kazığa bağlayayım da.
Lan oğlum senin işin gücün yok mu? Sizde mesai kaçta başlıyor?
Ha ben bir hafta ücretsiz izin aldım Haluk.
İzin mi aldın?
Evet. Yani senin yanında olmam lazım abi. Cık, olur mu böyle şey? Bırakamam seni yalnız Haluk ben.
Lan oğlum sen hastasın lan.
Ya aşk olsun be Haluk. Yani teşekkür etmene hiç gerek yok. Arkadaşlık böyle günler için var. Olur mu? Sen olsan yapmaz mısın?
Ay, çay filan ister misiniz Haluk Bey, söyleyeyim mi?
Yok bir şey istemiyorum. Şu çatlağı benim başımdan al, başka bir şey istemiyorum.
Yalan söylemiyorum dedim size abicim ya.
Havuç, metin ol kardeşim. Bırakma kendini, metin ol.
Gitti arabam.
Tamam abicim ya, sakin ol ya. Alt tarafı son model, full aksesuarlı, çelik jantlı, otomatik vitesli bir arabaydı.
Gitti araba!
Dur, dur oğlum, dur ya. Sakin ol abicim, bulacağız bir çaresini. Sakin ol.
Nasıl bulacağız abicim ya? 2012 model çelik jantlı arabam gitti diyorum ben size.
Tamam ya tamam. Bulamazsan bile gidip babana yanaşırsın ikinci arabayı al diye.
Havuç, Havuç dur abicim ya. Sana bir araba problemi sorayım mı ben? Şimdi A noktasından çalınan bir arabayla B noktasından hareket eden havuç bir daha karşılaşır mı ha?
Ya oğlum manyak mısın sen, görmüyor musun? Herif burada acı çekiyor ya.
Ya abicim bir de iyi tarafından bakın olayın.
Ya arabamız çalındı ya. Nesine iyi taraftan bakacağız?
Şöyle bir daha asla park sorununuz olmayacak.
Öldürürüm bunu!
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.